Gürcistan'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimini açık ara farkla kazanan Georgi Margvelaşvili, Rusya'nın endişelerine karşın Avrupa ile ilişkileri derinleştirmeyi sürdüreceklerini söyledi. %60'tan fazla oy alarak beklenmedik şekilde rahat bir zafer kazanan Margvelaşvili, Başbakan Bidzina İvanişvili ile basın toplantısı düzenleyerek denge politikası izleyeceklerini anlattı.
შევასუსტოთ დაძაბულობა. ჩვენ შევეცდებით, რომ ყველა პრობლემური საკითხი იმ ფორმატში გადავწყვიტოთ, რასაც გამოვთქვათ ჩვენი საერთაშორისო თანამეგობრობის წარმომადგენლები, რომ მოდით ეს საკითხები გავეცნოთ ევროპულ ფორუმებზე, საერთაშორისო ფორუმებზე, არაერთხელ გავაგზავნეთ, რომ უაღრესად რთულია ეს ურთიერთობა, მაგრამ ჩვენ ვართ მტკიცე.
Tansiyonu düşürmeye çalışacağız. Ayrıca acı sorunları uluslararası ortaklarımızın önerileri doğrultusunda çözmeyi deneyeceğiz. Ortaklarımız bu sorunları Avrupa forumlarına taşımamızı söyledi. Bu ilişki gerçekten zor ancak biz kararlıyız. Koltuğu devredecek olan Mihail Saakaşvili'nin desteklediği David Bakradze ise oyların %21'ini alabildi. Saakaşvili seçim sonuçlarının kendisinde hayal kırıklığı yarattığını açıkladı. Avrupa'ya uzanan petrol boru hatlarının geçtiği ülkede yapılan seçim Rusya tarafından da yakından takip edildi.